Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Önemli gelişmelerimiz var. Bir kap açıklaması geldi. Biraz sizde belki heyecan yaratmıştır ama arkadaşlar zaten bildiğimiz bir oyuncunun kap açıklaması geldi. Onu hemen videonun başında sizlere aktarayım ama özellikle sol bek ve stoper transferlerinde çok önemli gelişmeler var. Bir transfer resmen bitti ama bizden giden bir oyuncu var arkadaşlar. Bir önceki videoda zaten ayrılacağını, yurt dışına gidip takımla görüşmeye başladığını söylemiştik. Serdar Saatçi'nin takımı da arkadaşlar belli oldu. Ee, bu videoda onu da sizlere aktaracağım. Detaylara geçmeden videomuzun hemen başında hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdi İstanbulspor kupa maçı ardından da Kocaeli lig maçı var. Yeniden start veriyor lig. Şimdi arkadaşlar sakat oyuncularımız var. Savic yok. Artı Serdar'ı gönderdi Trabzonspor. Ee, yine e, şöyle söyleyeyim, Okay yok. Bazı oyuncularda ufak tefek de olsa ağrılar var. Afrika Kupası'nda olan oyuncular var. Ayrılma eğilimi içinde olup transfer gelmediği için hala takımla birlikte antrenmanla çıkan oyuncular var. Aslına bakıldığı zaman Trabzonspor Kulübü'nde arkadaşlar çok olmaması gereken bir durum. Bir köklü değişime doğru gidiyor Trabzonspor. Ama bu sezon başı planlamanın çok düzgün yapılmamasıyla alakalı bir durum diye düşünüyorum. Keşke biraz daha mantık, biraz daha e, bugünleri görerek aslında hamleler yapılsaydı. Şimdi bakın Afrika Kupası var. İki oyuncumuz yok ama hala Afrikalı oyuncularla ilgileniyoruz arkadaşlar. Sol bek için Afrikalı oyuncular var ama birazdan Fatih Tekke hangi transferde ısrarcı, onun detayını da yine videomuzun içerisinde arkadaşlar sizlere aktarmaya çalışacağımızı en azından söylemiş olalım. Önce isterseniz daha fazla meraklandırmadan kap açıklamasıyla başlayalım. Draguş'un kap açıklaması Trabzonspor Kulübü'nden yapıldı arkadaşlar. Draguş sezon sonuna kadar geçici lisansla, parantez içinde bizim halkın anlayacağı dilde arkadaşlar, kiralık olarak Gaziantepspor'a verildi. Ve açıklamada oyuncunun alacağı maaşı Gaziantepspor karşılayacak. Zaten yani <laughs> müsaade edin onu da karşılasınlar. Eyüpspor'la başladı macera, sezon macerası, ardından diğer tarafa Gaziantep'e kadar gitti. Şimdi arkadaşlar şunu da söyleyeyim sizlere. Oyuncu ile ilgili bir bedel açıklanmadığı için bir bedel yok. Bir kiralama bedeli yok. Onu söyleyeyim sizlere. Burada hemen aklımıza şu gelebilir ki çok mantıklı ve bu durum da ortada bir takas konusu var. Ama bu takas muhtemelen sezon başı planlamasının içerisine girecek. Fatih Tekke eğer kontenjan boşaltamazsa çok istediği o sekiz numarasına sezon sonu katıl, e, kavuşma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Bakın hem Kozlowski hem Kamara ama bana sorsanız hangisi daha önde? Benim aldığım bilgiler Kozlowski transferi ki sezon başında da geldi, daha önceki dönemde de geldi. yirmi iki yaşındaki Polonyalı orta saha oyuncusu, yani iki dönemdir Trabzonspor'un gündemine gelen bir isim.
Ama Kamara da orada ilgilendiğimiz, olur mu acaba dediğimiz oyunculardan bir tanesi. Muhtemelen Gaziantepspor yönetimiyle Trabzonspor yönetimi biz bir kiralama bedeli almadık ama sezon sonuna bırakılan bir transfer hikayesi var. Bir takas hikayesi var. Bu takas hikayesinde de arkadaşlar biz oradan muhtemelen Kozlowski isteyeceğiz. Ama Galatasaray'ın da istediği yönünde iddialar var birkaç gündür, özellikle ulusal medya bu haberlerle çalkalanıyor. Bakalım ne tür gelişmeler olacak burada. Ee, dediğimiz gibi sezon sonunda bir takas masaya yatırılacak. Bir kap açıklaması geldi. Beklediğimiz, zaten oyuncu iki üç gündür orada antrenmanlara çıkıyordu. Bugün en azından kap açıklamasının geldiğini de sizlere ifade etmiş olalım. Şimdi arkadaşlar gelelim kesinleşen ayrılığa. Şimdi her zaman şöyle düşünüyoruz. Bir ayrılık oldu mu arka, arkasından bir transfer beklemek lazım arkadaşlar. Neden beklemek lazım onu da sizlere e, aktaracağım ama önce Serdar'la devam edelim. Bir önceki videoda Serdar'ın bugün antrenmana katılmadığını, yurt dışında e, transfer görüşmesi yapmak için teknik kadrodan ve yönetimden izin aldığını sizlere söylemiştik. Serdar Saatçi'nin takımı belli oldu arkadaşlar. Serdar Saatçi e, sezon sonuna kadar kiralandı. iki buçuk milyon euroluk da bir opsiyonu var. Eğer takımı Birleşik Arap Emirlikleri'nden El Nasır kulübü eğer oyuncunun performansından memnun kalırsa iki buçuk milyon euroluk bir para ödeyecek bize. Bu şu anlama geliyor. Serdar iyi oynarsa bu transferden biz beş yüz bin euroluk bir karımız olacak arkadaşlar. iki milyon euroya Braga'dan aldık. Ben açık ve net söylüyorum, inanılmaz yanıldık. Bakın hepinizin de yanıldığını düşünüyorum. Hani tamam Serdar'ı aldık, Beşiktaş'tan gitmiş. Braga'da ilk yıl iyi, ikinci yıl bizim sezon başı aldığımız dönemde belki çok iyi bir Serdar değildi. Ama ben açık ve net söyleyeyim ya, bir maçı iyi burada. Benim hafızamda başka bir şey kalmadı Serdar'la ilgili. Yani bu kadar kötü olur mu derseniz kötü olduğunu düşünmüyorum. Ümit Milli takımının kaptanıydı arkadaşlar. Ama Trabzon ona yaramadı. Trabzonspor'a bir şey katamadı. Belki biz de ona bir şey katamadık arkadaşlar. Yeri geldi çok uzun süreli e, yedek kaldı. Çok süre almadı. Teknik adamlar belki ona çok güvenmedi. Ama bir şekilde bu gidişat ne takıma yaradı ne Serdar'a yaradı. Kiralık gitmesi beklenen bir durumdu. Birleşik Arap Emirlikleri'nden El Nasır Kulübü'ne oyuncu sezon sonuna kadar kiralandı. Bakın orada da bir kiralama bedeli konusu şu an yok ama bu oyuncuyla alakalı bir kap açıklaması bekliyoruz arkadaşlar. Bir kap açıklaması gelecektir. Bu tabii bizim aldığımız bilgi ama bunun öncesinde bir resmiyet. Yani bir resmiyet muht- muhtemelen yarın pazar, belki değilse de pazartesi günü. Çünkü oyuncu gidecek, sağlık kontrolünden geçecek. Ondan sonra her şey evraklar gittikten sonra oyuncuyla ilgili olarak da bir açıklama gelecektir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Serdar konusu da böyle. Şimdi arkadaşlar biraz önce dedim ya, bir oyuncu gidip bir oyuncunun gelme ihtimali çok yüksek. Neden derseniz genelde işler bu şekilde yürüyor. Trabzonspor'da böyle arkadaşlar. Şimdi şunu diyebilirsiniz ya, tamam Çubuki geldi. Çubuki'nin yerine Serdar gitti. Arkadaşlar biz çok önemli bir maratona başlayacağız. Ligin ikinci yarısına. Bakın Savic'i en az iki ay beklemeyin. En az iki ay diyorum. Bakın üzeri olur altı olmaz. Bu şu anlama geliyor. Ee, sözleşmesini dondurma noktasında menajerinin çağrıldığını teyitli bilgi olarak söyledik ama menajer henüz gelmedi. Transfer dönemi bahane üretebilir arkadaşlar, benim oyuncularım var, onlarla görüşüyorum, takım bulmaya çalışıyorum, yoğunum, şudur budur falan deyip istemediği için belki biraz işi uzatıp gelmeyebilir. Onu e, net bir şekilde şudur diye ifade kullanamıyoruz. Arkadaşlar şu anda bir Çibuke var, iki Serdar var. Hani şey yeni döndü, cezalıydı. Aslında ön libero. Bakın yani Salih ön libero stoper noktasında ne kadar Fatih Hoca ona güvenir? Soru işareti. Ama bize bu lig maratonunda yine stoper lazım mı derseniz lazım. Serdar'ı da bıraktıktan sonra Okay sakat. Bakın arkadaşlar Okay uzun süredir yok. Ya dizindeki ağrı, işte şişme sebebi neyse onu bilmiyorum. Henüz anlamıştım çünkü Okay ile ilgili resmi olarak Trabzonspor Sağlık Kurulu'ndan da bir açıklama yok. Bakın Savic geliyor. Oyuncuda işte şu yırtık var, bu yırtık var. İşte tedavisine başlandı. Folcarelli öyle. Yani diğer sakat oyuncularla ilgili Okay uzun süredir sakat ama hiçbir açıklama yok. Açıklama olmayınca da acaba diyoruz nedir? Problem nedir? Sıkıntı nedir? Okay'da da böyle bir problem var arkadaşlar. O yüzden stoperde çok az avantajımız var. Bugün arkadaşlar özellikle şunu da belirteyim sizlere. Ümit Akdağ konusunu Trabzonspor çok zorluyor. Bitirmekte kararlı. Hatırlarsanız Eren Mert'le Fatih Tekke'nin toplantı yaptığını, son dönemde gündeme gelen isimlerin üzerinden tekrar geçildiğini, artık sol bek ve stoper noktasında kimler alınmalı, maliyetleri nedir, hangilerini karşılayabilirizin de bir yönetimle görüşü alışverişinde bulunulduğunu söyleyelim. Artık isimler arkadaşlar net bir şekilde ortaya çıktı ama şurada şu var. Fatih Hoca bir tane oyuncu isteyebilir ama maliyeti yüksek olur. Fatih Hoca bir oyuncu isteyebilir, oyuncu gelmek ister, kulübü bırakmak istemeyebilir. Bunlar da yine transfer döneminin içerisinde yaşayacağımız bazı olaylardan bir tanesi olduğunu söyleyeyim. Ümit Akdağ transferi arkadaşlar bendeki bilgiye bakın. Bunu belki yedi gün, belki altı gün önce söyledim. Bitmeye çok yakın bir transfer gibi duruyor dedim. Aradaki makas çok daraldı dedim. Ben bu işin çok uzayacağını zannetmiyorum. Bakın araya da Galatasaray giriyor iddiaları varsa yani Alanyaspor yönetimiyle Trabzonspor'un bir problemi yok. İyi de diyalogları var. Ben bu transferin çok kısa süre içerisinde biteceği kanaatindeyim. Bakın bir hafta önce söylediğim yerdeyim. Aradaki makas çok daraldı. Bu transfer her an açıklanmaya namzet. Açıklanacak bir konumun üzerine geldiğini sizlere söyleyelim arkadaşlar. Samet belki daha uygun gibi görünüyor. Ama Ümit alınırsa Samet'ten vazgeçebilir Trabzonspor. Başka bir stoper e, kontenjan uygun olursa yabancı da olabilir. Yerli çok fazla isim gündeme gelir mi bilmiyorum arkadaşlar. Yerli olarak bu saatten sonra yani biz hep Samet Akaydın ve e, Ümit Akdağ üzerinden gittik. Üçüncü bir yerli ismi hiç konuşmadık. Dikkat ettiyseniz. Bendeki bilgi Ümit Akdağ'da Arada çok cüzi bir rakam kaldı. Fatih Hoca yine ısrarını başkana iletti. Alabiliyorsanız bunu alın. Hani başka bölgelerdeki transferlerden fedakarlık yapmaya hazırım. Hele hele birazdan çok önemli bir sol bekle ilgili detay aktaracağım sizlere. Orada da o oyuncu alınırsa arkadaşlar Trabzonspor sol öne bir yabancı oyuncu almayacak. Yerli oyuncularla beraber daha uygun şartlarda o dönemi kapatma planlarının içerisinde de olayalım. Ümit Akdağ transferi bendeki bilgi bitmeye çok yakın. Bakın arkadaşlar, bitmeye çok yakın. Stoper transferi artı sol bek, bakın bitmeye çok yakın. Fatih Hoca'nın istediği, birazdan açıklayacağım. O oyuncu üzerinden gidip şartları bizim istediğimiz seviyeye yakınlaştırırsak bu transferde olmayacak bir transfer gibi değil. Ama bu transferin bir özelliği var. Maliyeti yüksek. Doğru mu? Doğru. Ama bu maliyetin yanında Trabzonspor eğer sol bekte Fatih Hoca'nın birazdan açıklayacağım o ismi alması halinde iki yabancı yerine tek yabancıyla iki kulvarı tamamlamış olacak arkadaşlar. Kimden bahsediyoruz dersiniz? İspanyol oyuncu Pep. Hatırlarsanız bu, bu ismi arkadaşlar teyitli bir şekilde Türk kamuoyuna duyuran bendim. Önce Twitter'dan, sonra çektiğim videolardan söyledim. Bazıları ismimi kullandı. İşte Kuzey Ekspres gibi, Duy Trabzon gibi ismimi kullanarak da verdiler. İsmimi kullanmadan e, hazıra konan bazı arkadaşlarımız da oldu. Problem değil. Bir internet sitesi aldı haberi, e, paylaştı. O çok da problem değil. Çok takılmam ben öyle konulara. Ve şunu söyleyeyim. Eren Mert yapılan toplantıda tabii ki Eren Mert e, başkanla da diyalog halindeler devamlı. Arkadaşlar şöyle bir e, sonuca vardı Trabzonspor. Fatih Hoca diyor ki ben sol bek olarak İspanyol Pep'i istiyorum. Vallecano takımıyla görüşün. Alabiliyorsanız bu oyuncuyu alın. Gerekirse ben sol ön tarafa bir yerli oyuncu adapte edip Boga gibi maliyetli ya da oraya almayı düşündüğümüz bir oyuncunun maliyeti nereden bakarsanız altı yedi milyon eurodan aşağı olmaz. Oraya yerli bir oyuncu monte edip ben hakkımı sol bekten yana kullanayım. Çünkü bu oyuncu da potansiyel olarak sol açıkta da oynayabilecek bir durum var, özellik var. Bana bunu alın dedi. Bakın bu ifadeyi ne zaman kullandım size arkadaşlar? İsmi ilk verdiğim zaman hatırlıyor musunuz? Çok detaylı bir şekilde anlatmıştım bunu sizlere. Bugün geldiğimiz nokta çok farklı değil. İlk etapta biraz maliyet acaba bizi biraz yorar mı dedik? Acaba bizi biraz yorar mı dedik maliyet? Ama iki oyuncu fiyatına tek oyuncu alıp ön tarafa Boga gibi örnek veriyorum. Maliyeti ne olur belli değil. Ha, gelme ihtimali de çok zayıf gördüğümü söyleyeyim. Bugün bir tane kenar oyuncusu almaya kalksanız altı yedi milyon eurodan aşağı alamazsınız arkadaşlar. Trabzonspor'da oynayabilecek, katkı sunabilecek, kalite katabilecek bir isimden bahsediyorum.
Ve bir tane oyuncu alıp hem sol bek oyuncusunu yedekleyeceğiz hem de arkadaşlar önde oynatabileceğimiz de bir oyuncu olacak. Tabii oraya bir yerli oyuncu olacak. Bu e, belki kızacaksınız ama Ahmet Kutucu, Oğuz Aydın konusunda bugün haber bekliyorum arkadaşlar, onu söyleyeyim. Sıcak gelişme gelirse Fenerbahçe cephesinden olabilir mi acaba? Bir ihtimal de olsa bir açık kapı var mı? Onun üzerinden gideceğiz. Zor olduğunu söyleyelim sizlere. Ama sol bek transferinde de Fatih Hoca yine ilk, gö- ilk göz ağrısı demeyelim, en çok istediği oyuncuya tekrar bir dönüş yaptı arkadaşlar. Ve yönetime bunu bana alabiliyorsanız alın dedi. Pep yirmi yedi yaşında Vallecano takımının, Rayo Vallecano takımının yirmi yedi yaşındaki sol beki arkadaşlar. Fatih Hoca izledi. Kafasında sol açıkta da oynatma var. Mustafa ile dönüşümlü olarak bazen önde bazen arkada oynatabileceği bir görüntü planı var hocanın kafasında anladığım kadarıyla. Bakın düne kadar dediğim gibi çok önde olan isim kimdi derseniz arkadaşlar Darlin Yongwa derdim size. Çünkü niye? Sezon sonu bitiyor ama milli oyuncu alacaksınız. Lorient takımının ve Kamerun milli takımının da oyuncusu. E, orada oyuncu tarafında çok bir büyük problem yok. Arkadaşlar hiçbir problem yok oyuncularla, dikkat ediyor musunuz? Hiç oyuncu ile ilgili maaşı az buldu, gelmek istemiyor. Hani oyuncu gelmek istiyorsa maaş konusunda Trabzonspor'un ikna edemeyeceği oyuncu yok. Avrupa'dan da alsanız. Maşallah e, çıtayı açtık arkadaşlar. Yani üç, üç buçuklara kadar çıkıyoruz. Belki bonuslarla bu rakamı biraz daha devirdiklerimiz de oluyor. Sol bek transferindeki durum da bu arkadaşlar. Fatih Hoca Pep'i istiyor. Şartları bir kez daha zorlayacağız. Kamuoyuyla ilk kez benden duyduğunuz bu ismi Fatih Hoca bitirmek istiyor. Ee, bu oyuncuyu alırsa yabancı sol açıktan vazgeçecek Trabzonspor Teknik Direktörü ve oraya bir yerli montesi yapacak. Ee, şu an görüntü itibariyle arkadaşlar hem Ümit transferi hem de arkadaşlar e, Pep transferini bitirmek adına kollar sıvandı. Ama bakalım olabilir mi? İkisi de maliyetli mi? Evet. İkisi de maliyetli. Hani böyle belki sol beki bir, bir buçuk milyon euroya, iki milyon euroya kapatabilirsiniz. Örnek veriyorum. Hani e, Yongwa için ben bir fiyat almadık. Bir fiyat da duymadık. Ne istiyor kulübü Lorient? beş ay sonra oyuncu boşta çıkacak ama hani mantık yürütüyoruz biraz. Sezon sonu ayrılacak oyuncu. Bedava gitmektense iki üç bandında alınabilir diye düşünüyorum ben. Ama burada işin rengi biraz ön taraftaki oyuncudan fedakarlık yapıp sol beki de orada oynatma isteği olunca iki tane oyuncuya vereceğiniz transfer parasını bir oyuncuya verin. Ben ikincisini istemiyorum. Zaten kontenjanım bu anlamda sıkıntılı diyor Fatih Hoca. Bakalım bugün yapılan bu toplantıdan sonra İbre yeniden sol bekte Pepe döndü. Bakalım Pep'le alakalı yeni girişimler olacak mı? Ee, bugün Şota ile biraz mesajlaştık. Davidashvili biliyorsunuz arkadaşlar, Saint Etienne'in oyuncusu. Ee, onunla alakalı olarak şunu dedi. Çok iyi bir oyuncuydu. Çok iyi bir oyuncuydu. Ama bu, bu saatten sonra maliyet olarak dedi biraz Trabzonspor'u yorar. altı milyon euroya aldığı bir oyuncuyu çok daha uygun şartlarda bırakma ihtimalleri de zayıf arkadaşlar. Bakın yani Fatih Hoca oyuncu istiyor mu? İstiyor. Ama genelde istedikleri arkadaşlar zor maliyetli, Trabzonspor'un altından kalkabilir. Bak kalkamaz demiyorum. Kalktığı anda ya tutmazsa bakın Buşari.
beş buçuk milyon euro, yirmi milyon euro eder dedi. Hocam bunu kabul et. Bu transferde yanıldın. Olegbe'de yanıldın. Bakın açık söylüyorum. Yanıldın. Yani bizim beklentilerimizi karşılayacak iki tane oyuncu değil. Sistemmiş, şuymuş, buymuş falan hiç hikaye anlatmayın. Arkadaşlar insanoğlu. Şaşar, beşer. Hata yapabilir. Ama bu iki transferi maliyeti on bir milyon euro gibi bir rakam. Pardon, kaldıracak değiliz. Bakın ben buna kefil oluyorum dedi. Elimi taşın altına koyuyorum dedi bu transferde. Ama maalesef tutmadı arkadaşlar. O yüzden tabii hoca ister ama biraz da süzgeçten geçmesi lazım diye düşünüyorum. Toparlayacak olursak iki transfer bitme aşamasına geldi. Bakın arkadaşlar ne zaman biter bilmiyorum. Pazarlıkları ben yapmıyorum. Bazı arkadaşlar alınıyorlar. Hani bitiyordu arkadaşlar. Soruyoruz. Ümit'te sona geldik. Bir şey kalmadı. Kısa dönemde açıklanır. Biz de bunu bitiyor diyoruz. Bakın bitti demiyoruz. Bitiyor. Yor. Ucu açık. Sol bek de aynı. Stoper de aynı. Serdar gitti. Acil bir stoper lazım mı? Lazım. Bir an önce Trabzonspor Ümit Akdağ transferini bitirmek için kolları sıvadı. Sol bekte şu an öncelikli arkadaşlar. Şartları zorlayacağız. Alabilecek düzeydeysek İspanyol Pepe alacağız. Raya, e, Rayo Vallecano'dan olmadı arkadaşlar. Belki yine İbre. Maliyeti yüksek olduğu için tekrar e, Darley Yonkva'ya dönebilir. Ama şu an birinci sırada Fatih Hoca'nın istediği oyuncu İspanyol Pepe arkadaşlar. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.